Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Bu küçük ağaç kakan Tık Tık. Oltayla oynuyor. Kurbağa zıplayarak uzaklaştı. Tık Tık, kurbağayı oltayla yakalayamazsın. Oyuncak kamyonu yakalamaya ne dersin? Hi hi! Küçük mıknatıs kamyona yapıştı. Ama kamyon çok ağır. Tık Tık arabayı ve tren vagonunu kaldırmayı deniyor. Ve salyangozu mu? <laughs> Hop Hop kovayla balık getirdi.
Merhaba.
Küçük baykuş Tık Tık'a mıknatıslı olta nasıl kullanılır gösterecek.
Hmm.
Küçük bir şeyi yakalayacak.
Bak, burada mıknatıs var.
Onunla metal arabayı kaldırabilirsin. Ama oyuncak balıkları yakalamak en güzeli.
Balıklar, deniz ve de tekne. Hadi balığa çıkalım. He.
Hop Hop balıkları top havuzuna koyuyor. Aynı deniz gibi. Tık Tık oltayı hazırlıyor. Oltayı at!
Yemi yuttu.
<laughs> Daha güçlü çekin kuşlar.
Oy, oy.
Bir tane yakaladılar. İlk balık yeşil.
Üçgen.
Küçük oyuncak teknenin alt kısmında üçgen bir yuva var. Balığı oraya koyalım.
Tık Tık oltayı yine denize attı. Sarı balık.
Bu bir oval.
Ovali görüyor musun? Aferin. Hop Hop da balık avlamak istiyor. Üzülme. İşte olta.
E, e. I, e.
Kahverengi balığın altında dikdörtgen var. Dikdörtgen şeklindeki yuvaya koyalım.
I, e.
Mavi balıkta daire var. Buraya kare koyacağız. Yıldız da buraya uyar.
Bütün balıkları yakaladık.
Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Biraz daha oynayalım mı? <laughs>
Bu kez nerede balık yakalayacaksınız? Gölette mi?
Ya.
Harika bir fikir. Yüzün küçük balıklar. Kuşlar sizi yakalamaya çalışacak.